Herkese merhaba, yeni güncel magazin haberleriyle tekrar karşınızdayız. Baht Oyunu dizisinin adası Cemre Baysel, Instagram hesabında yeni fotoğraflar paylaştı. Baht Oyunu dizisindeki rol arkadaşı Aytaç Şaşmaz'ın doğum gününü kutlayan güzel oyuncu, yeni fotoğraflarıyla dikkatleri üzerine çekti. Cemre Baysel'in Aytaç Şaşmaz ile birlikte paylaştığı fotoğraflar takipçilerinin ilgisini çekti. Baysel, Aytaç Şaşmaz ile fotoğraflarını "İyi ki doğdun, iyi ki varsın dünyanın en güzel kalpli insanı" notuyla paylaştı. Daha fazla magazin haberi için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni magazin haberlerini kaçırmamak için bildirim ziline tıklayın.